Hamit Şengül. İlk önce Şengül.
Hamit Şen, He, Hamit Şengül.
Şengül, Şengül.
Şengül.
Hocam al bir tane.
Tamam, teşekkürler. Bir tane inciriyle gelmiş Hamit Bey. Emekli felsefe öğretmeni. Ee, işte böyle bir karşılaşma. İncir, nar, üzüm. Bunlar e, Eros'un ve Afrodite'nin armağanları bize. Hephaistos bunlarla hizmet ediyor insanlığa. Evet, Olimpos'ta üzüm var. Ee, ama bağ yok. Şarap var ama bağ yok. Bağ bozumu yok. Ya da incir var ama incir ağacı yok Olimpos'ta. Ya da Olimpos'ta nar var, nar ağacı yok. Nar bahçesi yok. Ya da Olimpos bazen hava soğuyor ama kar yağışı yok. Şimdi on yedi Kasım iki bin yirmi üç, yirmi dört, yirmi üçüncü Dünya Felsefe Günü mesajını paylaşmak üzere Sayın Ayşegül Yanar'ı davet ediyorum. Buyurun.
Merhabalar arkadaşlar. Ben Kocaeli Üniversitesi Felsefe Yüksek Lisans mezunuyum. Haziran ayında mezun oldum. Eğitim felsefesi, felsefe tarihinde bir eğitim üzerine inceleme başlığıyla. Şimdi de yakın, inşallah yani yakın zamanda doktoramı isteyeceğim. Benim kısa bir konuşmam olacak felsefe gününe ait. İlk önce şöyle girmek istiyorum konuşmama. Belirli kalıplaşmış ruhların içine hapsolduk. Ne zaman unuttuk ben demeyi? Ne zamandan beri ruhumuzun kısılan sesine tanıklığı kestik? Ne zamandan beri sorarım size sevgili felsefe dostlarım. Haydi durma, katıl felsefe sohbetine, dolansın içinde ruhun, acı çekmesin başkalarının ruhlarında. Yaşadıklarımdan belirli üç dört tane kesit cümle e, sunmak istiyorum. Ne kadar büyüsem o kadar küçüldüğümü hissederim. Esas cesaret tanımadığın şeyler üzerine bilgi geliştirmektir. Düşüncemin sınırları dünyamın sınırlarını belirler. Aklını kullanma cesaretini göster. Sapere aude. Bilgi güçtür. Francis Bacon. Teşekkür ediyorum hocam. Doğum gününüzü tekrardan kutlarım.
Teşekkürler. Teşekkürler. Buyurun lütfen. Ne oldu? Ay. Açık mikrofon. Ondan mı gelmiyor?